Ülkemizde gençler sıcaklık birimi Celsius olarak kullanıyoruz. Ama İngiltere ve bunun hüküm sürdüğü yerlerde ise Fahrenheit birimi tercih ediliyor. Bu Fahrenheit ve Celsius birimler arkadaşlar birbirlerine dönüştürülebiliyor. İkisi de aslında gerçek sıcaklık değildir. Gerçek sıcaklık ölçeği değildir. Gerçek sıcaklık ölçeği biliyorsunuz Kelvin derecedir. Biz günlük hayatımızda Celsius'u kullanırız. Celsius'ta donma noktası 0 santigrat derecedir suyun. Böyle kabul edilir. Kaynama sıcaklığı 100 santigrat derecedir. Dolayısıyla kaynama ile donma arasında 100 birimlik 100 derecelik bir fark vardır. Peki Fahrenheit termometresinde nasıldır bu? Donma sıcaklığı 32 Fahrenheit dereceyken kaynama sıcaklığı 212 Fahrenheit derece olacaktır. Şimdi buna göre Türkiye'de satılan bir ürünün ambalajında 20 santigrat derecede saklayın diye yazıyorsa, eğer siz bunu İngiltere pazarında satmak istiyorsanız tabi 20 yazmazsınız buraya. Çünkü adamlar Fahrenheit kullanıyor. Burada kullanılan değer nedir diye soruyor. Bakın basit bir aslında benzerlik durumu. Buradaki uzunluğun tamamını oranı, buradaki uzunluğun tamamını oranı aynı olmalı. Benzerlik oranı. Yani 20 bölü 100, birincide bakın buranın buraya oranı. İkincide F eksi 32'nin 180'e oranı. Burada şu sıfırları ve şu sıfırları sadeleştiriyorum. İçler dışlar çarpımı yapıyorum. 2 kere 18 36 F eksi 32'ye eşit. 32 öbür tarafa artı olarak geçiririz. F eşittir 68 Fahrenheit derece olacaktır. Doğru cevabımız B seçeneğidir.